Hoş geldiniz. Kasım ayına girdik ve ben ilk haftayı konuşmaya geldim. Kasım ayına Ay Balık burcundayken giriyoruz. Yani gökyüzü bize daha ilk günlerden diyor ki rüya ile gerçeği karıştırırsan sonra ağlama. Ay Balık duygusaldır evet, ama bazen fazla duygusal olabiliyor. Bir mesaj görüyor, beş anlam çıkarıyor. Bir bakış görüyor, aşk zannediyor. O yüzden Kasım'ın ilk günü biraz sular bulanık. Ama orada da bir fırtına var. Mars Akrep'te, Uranüs İkizler'le tam karşı karşıya. Bu gökyüzünün yeter artık patla dediği andır. Mars Akrep zaten bastırılmış öfkenin efendisidir. Uranüs ise özgürlük ya da hiç der. Sonuç bir anlık patlama, bir beklenmedik çıkış, ben artık yokum cümlesi. Akrep, Kova, Boğa ve Aslan burçları, siz bu haftanın sigortası atan dörtlüsüsünüz. Ama güzel tarafı şu, Mars seni patlatıyorsa bir şey artık seni boğuyordur. Gökyüzü temizlen diyor. iki Kasım'a geldiğimizde Venüs terazide e, Şiron Koç'la tam olarak karşı karşıya. Yani aşk zarafet maskesini takmış ama altı yara dolu. Terazi ben iyiyim derken Koç hayır incindin diyor. O yüzden bugün kalp aynasına bakıyoruz. İlişkilerde biri hadi konuşalım dediğinde diğeri kaçabilir. Ama bu kaçış bir cevap. Bu karşıtlık der ki susmak da bazen bir bağırmaktır. Ay akşam Koç burcuna geçiyor. Enerjimiz yükseliyor, sabrımız düşüyor. Artık kimseyi idare edemem havası var. Ee, Koç, Yay, Aslan sizler sahnedesiniz bu durumda. Ama dikkat edin, her patlama devrim değil. Bazen sadece kuru gürültü olabilir. üç Kasım'da en belirgin açı Venüs-Jüpiter arasındaki kare açı olacak. Bu da e, tatlı zehir diyebiliriz. Venüs terazi, Jüpiter yengeçle kavga ediyor. Bir tarafta sevgi yeter, diğeri de daha fazlasını hak ediyorum diyor. Bu tam Afrodit'le Hera'nın karış-, kapışması gibi diyebiliriz. Afrodit keyif istiyor, Hera da düzen. Sen hangisi olacaksın? Bugün fazla vermeye, fazla inanmaya, fazla yumuşamaya eğilimli olabiliriz. Ama Satürn de bir yandan diyor ki gerçek sevgi sınır tanır. O yüzden bugün kimseye sonsuz deme, çünkü yarın sinir olabilirsin o kişiye. dört Kasım günü Mars Yay burcuna geçiyor. Mars Akrep'in yeraltı krallığından çıkıyor artık ve yayın ateşli sahnesi önümüze geçiyor. Artık gizli plan yok, perde arkası yok, oyun yok. Mars da dürüsttür. Hatta bazen fazla dürüsttür. Yay burçları siz zaten sabırsızdınız. Şimdi gökyüzü size megafon veriyor gibi resmen. Artık ben susamam dönemi başlıyor. Ama dikkat, Mars hemen Uranüs'te karşıt atıyor bu geçişten sonra. Yani bu dürüstlük fazla dürtüsel olabilir. Dobralık başlığı altında patavatsızlık yapmayın. Ee, biraz dikkat edin. <laughs> Çaba sarf edin. Kelimeleriniz ateş gibi yakacak çünkü. Yay, ikizler, balık ve başak burçları bu hafta ağzınızdan çıkan sözler kaderinizi yazabilir. Aynı gün Güneş ve Neptün altın oran yapıyor. Evren diyor ki kendini kaybetmeden hayal kur. Yani hem inanç hem sezgi var ama e, fanatizm tuzağı da var buralarda diyor. beş Kasım önemli bir gün. Çünkü boğa, boğa dolunayı olacak göklerde. Yani gerçeklerle tanışma vakti. Boğa burcunda dolunay var evet, ama Uranüs'te de e, Bu yıkım gibi, yıkım enerjisine dönüşebilir. Boğalar saklanmayın. Dolunay size doğru geliyor. Konfor alanı dediğiniz şey artık e, hapishane gibi olabilir. Bu dolunay neye tutunduysanız onu elinizden alabilir. Ama sadece elinizde kalanı fark eden, fark edin diye yapacak bunu. Finansal konular, güven, ilişkilerde sadakat testleri gündemde ve şunu unutmayın. Bu dolunay kimseyi incitmek için gelmiyor tabii ki. Gerçeği göstermek için gelecek. Yani evren size artık gözünüzü açın diyor. altı Kasım'da önemli bir gün var. Merkür durağa giriyor. Evet, o meşhur retro e, Merkür yayda gerçekleşecek ama hareket etmiyor önce, durağa giriyor. Duruyoruz. Yani yay burcu ile bağdaşmıyor sanki, değil mi? Ama soru şu, neden duruyoruz? Çünkü evren sıçramadan önce düşünmemiz için bize zaman tanıyor. Yay burçları bu etkiyi en çok hissedecekler. Zihin bir şey söylemek istiyor ama dil karışıyor. İletişimde, yolculukta, teknolojide aksaklıklar yaşamamız çok olası. Ama bu ceza değil, bu bir hazırlık. Merkür geri hareketine geçmeden önce sana küçük bir düşün diyor. Bu yolda gerçekten gitmek istiyor musun? Aynı gün Venüs'ün de Neptün'le bir zorlayıcı bir açısı olacak. Aşk biraz sisli olacak. O yüzden kimseye bugün sonsuz aşk falan demiyoruz. Yarın fikrimiz değişir. Bu, bu haftanın ikinci uyarısıydı. <laughs> Az önce uyarmıştım. yedi Kasım'da yani haftanın son gününde Venüs Akrep Burcu'na geçiyor ve entrika kraliçesi sahneye çıkıyor. İşte haftanın finali burada. Çok hızlı hafta oldu. Fark ettiniz mi siz de? Venüs artık terazinin kibar maskesini çıkarıyor. Akrebin karanlık elbisesini giyiyor. Entrika kraliçesi sahnelere geliyor. O yüzden aşk derinleşiyor. Bu enerji hep ya hiç enerjisidir. Flört kalmaz, bağ kurulur ya da kopar. Tutkular, kıskançlıklar, içgüdüler yükseliyor. Akrep, boğa, aslan, kova siz bu sahnede en çok hissedecek olanlarsınız ama unutmayın, Venüs akrepteyken aşk yalnızca kalpte değil ruhtan da geçiyor. Gerçek yüzler ortaya çıkıyor ve bazı ilişkilerde maskeler düşüyor. Haftanın final sözüne gelirsem Kasım'ın ilk haftası bir film gibi. Başta duygusal sis, ortada patlamalar, finalde derin yüzleşmeler var. Yaylar sözleriyle ateş saçıyor, boğalar dolunayla sınavdan geçiyor, akrepler aşk tahtına geri dönüyorlar. Hepimiz için gökyüzü tek bir mesaj veriyor. Dürüst ol, çıplak gerçeğe bakmaktan korkma. Çünkü yalan bitti, şimdi hakikat zamanı.